Esenliği hepinizle birlikte olsun. Tanrı her yerdedir. Bunu biz Hristiyanlar da dile getiriyoruz, Müslümanlar da aynı şekilde inanıyor ve aslında Tanrı inancına sahip olan herkes için açıktır ki Tanrı'nın varlığı her yerde mevcut. Peki neden çoğu insan kendini Tanrı'ya uzak hissediyor veya uzak bir Tanrı algısına sahiptir bu insanlar? Çünkü Rab bize yakındır ama biz Rab'be uzak olabiliriz. Günahkar bir insan kendini Tanrı'ya uzak hissedecektir. İmansız bir insan kendini Tanrı'ya uzak hissedecektir. Ve aslında her yerde mevcut olan o Tanrı'nın varlığını hissetmeyecektir, deneyimlenmeyecektir. Hristiyanlıkta Tanrı'yı tanımak çok önemlidir. Ve biz Tanrı'yı yaratıklar aracılığıyla, sözü aracılığıyla, başka insanlar aracılığıyla tanıyabiliriz. Ama aslında başka bir yöntemle de tanıyabiliriz. Çok özel bir yöntemle. Tanrı'yı içimizden o kutsal ruhun varlığını hissederek tanıyabiliriz. Çünkü İncil'de deniliyor ki siz kutsal ruhun tapınağısınız ve kutsal ruh insanın içinde konutluyor. Rab insana o kadar yakın olmak istedi ve sevgisini dışarıdan değil içinden hissettirmek istedi. Biz Rab'be bağlı yaşayan imanlılar olursak o kutsal ruhun varlığını çok güçlü bir şekilde içimizde hissedeceğiz. Ve bize kim karşı durursa veya ne yaparsa yapsın artık önemli olmayacak. Çünkü içimizden Rab bizlere sevgisini ve onayını hissettiriyor. Kutsal ruhun varlığı terimi insanın hissedebildiği, deneyimleyebildiği, o her yerde mevcut olan Tanrı'nın varlığından bahsediyor. Misal ben diyebilirim ki bir kiliseye gittim ve orada çok güçlü bir şekilde kutsal ruhun varlığını hissettim. Tanrı tabii ki her yerde vardır, her yerde mevcut. Ama tapınma aracılığıyla, dua aracılığıyla tecelli ediyor. Bir toplulukta Rab aralarında güçlü bir şekilde tecelli ederse bunu başka insanlar da hissedebilir. Hatta bazen imansızlar da hissedebilir. Kutsal kitapta örneklerimiz vardır. Ama başka bir kiliseye gittiğimde orada o kadar güçlü bir şekilde Tanrı'nın varlığını hissetmeyebilirim. Bu tabii ki benden de kaynaklanabilir, orada olanlardan da kaynaklanabilir. Rab'be nasıl yakın olabiliriz ki onun varlığını her gün hissetmemiz içindir. Biz kutsal bir yaşam sürüyorsak, Rabbi dinliyorsak, Rab'be yakın olunca onun varlığını hissedebiliyoruz. Ama araya günah girince veya ilgisizlik girince kendimizi Rab'den uzak hissedeceğiz. Hatta diyeceğiz ki Rab bizi terk etti. Hayır, Rab bizi terk etmedi. Muhakkak insan Rabbi terk ediyor, ilgisiz oluyor, Rab'den uzaklaşıyor. O zaman Tanrı'nın bu varlığını artık hissetmiyor.